Kız değil lan bu, Sarayoğlu.
Sarıoğlan, Sarıoğlan. Sarıoğlan.
Gece bakamam.
Gel. Gel. Bakayım sana bak. Ne tarafta? Çay orada sık. Çekme şunu.
Ama onun diğer taraftan değil mi?
Dur şu şeyini ayarlama.
Oğlum
Olmadı, dur oğlum. Çek olmadı. Şu. Neyse çekin bakalım şundan.
Hangisi?
Çekin bakalım hadi hadi çek onu.
Hangisini? Şunu mu?
Dur dur dur. Dur olmadı dur.
Onu niye çekiyorsun? Aşağıdaki
Dur. Dur.
Çekiyorum. Çekiyorum.
Çekelim, dolama, çekelim, dolama.
Çekin. Aman amca dikkat et ha.
Dikkat et. Bırakma, bırakma, yardım edin.
Bu taraf sağlam.
Baba sen bir arkama geç bakayım baba.
Hadi Suat abi buraya gel, buraya gel. Sen buraya gel. Sen orayı.
Tutun bakayım.
Geçin bakayım.
Çekin bak. Dur oğlum. Dur.
Bırakma. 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 Sen niye girdin altına lan?
Gözü açıldı.
Yalnız boğulacak hayvan.
Sen tutamazsın abi.
Yardım et. Lan sen yardım et onlara.
Suya tutuyor mu? Ben bağlayayım. Tut.
Ya bu bıraktırma.
Ha sen orayı. Aa o çocuğa vurur. Kalk oradan.
Aç onu.
O çocuğa vurur. Ha.
Kapıyı bilin Kadir abi kapıya. Kapıya bırak şunu. Kapıyı bilin kapıya. Kapıyı bilin. Kapıyı bilin kapıya.
Tamam tamam yeter.
Oraya girdi topladığı zaman.
Anne sen çıksan ne yapıyorsun?
Gel şuna gel.
Arkadan artık bir şey olmadı İsmail.
Hadi bak. Allahu Ekber gel.
Ya bu tarafa dönmesin.
Allahu Ekber.
Bırak dur.
Tarafa
Devirmeyin bu tarafa.
Ayı da o bacak oradan çekilecek. Buradan değil.
Kadir abi sen kafaya gel. Tutamazsın işte ayağıyla çekerken şey yapıyor.
İpi buraya niye verildi ya?
Fazla çekme İsmail, tamam mı?
Bu tarafa devirme.
Bakın.
Ya ver babana bıçağı sen boş ver sen uğraş.
Yakup.
Getir hemen.
Şu ayakların da olduğu yerde durma sen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geç bu
Bismillah.
Bu tarafa geç.
taraftan tut.
Şuradan mı?
Tamam bak ne.
Gel şu yana.
Yakup geç hadi.
Şunun ucunu ver ona.
Bismillah.
Tersten
Baba göster bir daha.
Beni çarpmayacaksın. Şuradan mı?
ayağına dikkat edin. Şu ayağını alayım.
Bismillah.
Bu tarafa döner bu hayvan.
Bismillah, Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayağından dön.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tam ip koptu.
Aha halam bu.
İp koptu, kaldırmayın. Kaldırmayın.
Yakup çekil Yakup. Anam Yakup çekil.
Bağırma, niye bağır?
Ya ne oluyor sen bir git. Saçma.
Dur gülüm dur, geri gitme. Gitme gitme gel.
Ha.
İpleri kopardı ya.
Selam gel.
Yap. Git eve git. Buraya olmuyor mu gidin adam şimdi burada? Tamam.
Yakup burada.
Ne oldu?
Bir şey oldu mu? Orada gitmeyin. Elini geç.
Anne. Alın götürün ya.